Merhaba arkadaşlar, ben Rocky Tech, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kripto dünyasında başlayan büyük ralliden bahsedeceğiz ve bu fırsatı nasıl değerlendirebileceğimizi konuşacağız. Eğer bu kripto rallisini kaçırmazsanız gerçekten servet kazanma şansınız olabilir. Doğru zamanda doğru yatırımları yaparak finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Hazırsanız bu rallinin nasıl başladığını, hangi coinlerin hızla yükseleceğini ve bu fırsattan nasıl yararlanabileceğimizi adım adım açıklıyorum sizlere. Kripto rallisi neden başlıyor? Kripto piyasası şu anda büyük bir yükseliş dalgasına girdi. Düşüyor ve yükseliyor bildiğiniz gibi. Şu son savaş olayları olmasaydı çok güzel ilerliyorduk. Aslında birçok uzman da bu rallinin daha da hızlanacağını öngörüyor. Bu ralliyi tetikleyen birkaç tane kritik faktör var. Makroekonomik koşullar kesinlikle çok etkiliyor. Dünya ekonomisi şu an belirsizliklerle dolu. Enflasyon hızla yükseliyor. Bu koşullarda yatırımcılar güvenli liman olarak kripto paraları tercih etmeye başladılar. Bitcoin gibi dijital varlıklar özellikle enflasyon karşısında korunmak isteyenler için cazip bir seçenek haline geldi. Merkez Bankası politikaları da çok önemli bu durumlarda. Düşük faiz politikaları pandemi sonrası ekonomik toparlanma sürecinde piyasaya çok fazla likidite sağlıyor. Bu likidite yatırımcıları daha riskli ancak yüksek getirili varlıklar olan kripto paralara yönlendiriyor. Kurumsal yatırımcıların ilgisi de artıyor bu dönemde. Tesla ve MicroStrategy gibi büyük şirketlerin bilançolarında Bitcoin eklemesi kurumsal yatırımcıların kripto paralara olan güvenini arttırıyor. Kurumsal ilginin artması genel piyasa güvenini yükseltiyor ve rally'yi daha da güçlendiriyor aslında. Rally başladı mı diye sorarsanız rally daha başlamadı. Bitcoin her zaman kripto piyasasının merkezinde yer alıyor. Bu boğa sezonunda da Bitcoin'in fiyatı kritik bir direnç seviyesini test ediyor aslında. Bir yukarı gidiyor, bir aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi altmış beş altmış altı bantlarına çıkmıştık bir hafta önce, bir hafta içerisinde. Eğer bu seviyeleri kırarsa büyük bir yükseliş dalgası yaşanabilir. Şu anda uzmanlar Bitcoin'in yakın gelecekte yüz bin dolar seviyesine ulaşabileceğini öngörüyormuş zaten. Bitcoin'in bu yükselişi tüm piyasanın coşmasına neden olabilir ve altcoin'lerde ciddi kazançlar görülebilir. Bitcoin yüz bin olursa altcoin'lerde daha büyük yükselişler görmemiz muhtemel kesinlikle. Bitcoin'e şu an yatırım yapmak bu ralliden faydalanmak için büyük bir fırsat olabilir. Çünkü son düzeltmelerini yapıyor olabilir Bitcoin. Ancak şu anda Bitcoin bir altcoin'lerde rally'den büyük ölçüde yararlanacak. Şimdi altcoin piyasasında neler olacağına bakalım sizlerle beraber. Bitcoin'in öncülüğüyle başlayan bu rally daha başlamadı henüz, başlayacak. Altcoin piyasasında hareketlendirecek. Altcoin sezonu genellikle Bitcoin rally'sinin hemen ardından geliyor ve birçok altcoin hızla değer kazanıyor.
İşte bu rallide öne çıkan bazı altcoin'ler. Kesinlikle Ethereum ön plana atacak kendini. Ethereum, DeFi, N F T ve akıllı kontratlar için popüler platformlardan biri olmaya devam ediyor zaten. Ethereum iki sıfır güncellemesiyle birlikte ağ daha hızlı, çevre dostu ve ölçeklenebilir hale geldi. Analistler Ethereum'u boğa sezonunda önceki zirvesini aşarak on bin dolar seviyesini test edebileceğini söylüyor. İkinci sırada ise B N B kesinlikle Binance'in coin'i biliyorsunuz. Binance Smart Chain üzerinde projelerin büyümesi ve Binance borsasının sunduğu avantajlar sayesinde B N B büyük kazançlar elde etmeye devam ediyor. Özellikle Binance platformunda işlem ücretlerini düşürme gibi kullanım alanları B N B'nin değerini daha da arttırıyor. Bunun yanı sıra launch pool'lar, launchpad'ler de zaten oluyor B N B'yi tutuyorsanız elinizde. Üçüncü sırada ise Solana var kesinlikle. Solana hızlı işlem kapasitesi ve düşük maliyetleriyle bilinen bir blockchain projesi. Son boğa sezonunda ciddi yükseliş yakalayan Solana bu rallide de benzer performans sergileyebilir. N F T ve DeFi projelerinin Solana ağı üzerindeki büyümesi Sol'ün fiyatını da arttıracak kesinlikle. Dördüncü sıramıza geldiğimizde A D A var. Eğer A D A'yı buradan bulabilirsem göstereceğim sizlere. A D A'da gördüğünüz gibi bu kısımda Cardano bilimsel araştırmalara dayalı altyapısıyla dikkat çeken bir proje kendisi. Çevre dostu olması ve düşük maliyetli enerji tüketimi A D A'nın popülaritesini arttırıyor. Bu boğa sezonunda Cardano'nun ciddi bir yükseliş yapması bekleniyor kesinlikle. Şu anki seviyesi çok düşük zaten. Eğer bu ağdan güzel etkilenirse çok büyük seviyelere ulaşacağını düşünüyorum. Diğer projemiz ise Polkadot yani DOT projesi. Farklı blockchain ağlarının birlikte çalışabilirliğini sağlayan bir platform kendisi. Bu da çok düşük seviyelerde. Bu alandaki lider projelerden birisi kendisi. Polkadot ekosistemi hızla genişlemeye devam ediyor ve D O T'un fiyatının büyük bir yükseliş yapabileceği düşünülüyor kesinlikle. Çünkü şu anki seviyesi çok düşük. Siz bu rallide strateji olarak kesinlikle eğer şu anda elinizde bir Bitcoin yoksa veya altcoin'lerden herhangi biri yoksa yeni piyasaya giriş yapıyorsanız büyük ralliyi yakalamak için doğru stratejilerle hareket etmeniz çok önemli. İşte bu rallide bazı stratejileri değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle dolar maliyet ortalaması stratejisini kullanmanız gerekiyor eğer şu anda yatırım yapacaksanız. Çünkü seviyeler oldukça yüksek seviyeler. Bu stratejiyle belirli aralıklarda sabit bir miktarda yatırım yaparak fiyat dalgalanmalarından çok fazla etkilenmezsiniz. İkinci stratejimiz ise portföy çeşitlendirme. Burada gördüğünüz binlerce altcoin, binlerce coin var burada ve tek bir coin'e yatırım yapmak çok da mantıklı değil. O yüzden siz de portföyünüzü farklı coin'lere yayarak çeşitlendirmeniz çok önemli. İkinci olarak kısa vadeli değil de uzun vadeli düşünmeniz gerekiyor. Kripto piyasası çok volatil olabilir. Bu yüzden sabırlı olmalısınız. Kısa vadede büyük kazançlar elde etmek mümkün. Ancak uzun vadeli yatırımlar daha büyük kazançlara yol açıyor. Bu kazanç fırsatlarını kaçırmamak için uzun vadeli yatırım en güzeli. Haberleri takip etmeniz de çok önemli tabii ki.
Kripto dünyasındaki gelişmeler çok hızlı değişebiliyor. Güncel kalmak ve yatırım kararlarınızı daha bilinçli bir şekilde almanız çok yararlı olacaktır sizler için. Bildiğiniz gibi bir savaş söylentisi bile ortaya çıktığında Bitcoin oldukça büyük bir düşüş yaşayabiliyor. Çok fazla etkileniyor piyasanın durumlarından. Tüm haberleri takip ederek, tüm piyasayı takip ederek Bitcoin veya diğer altcoin'lerden kazanç şansınızı arttırabilirsiniz. Arkadaşlar, kripto rallisi resmen başladı ve başlayacak. Bu fırsatı kaçırmak istemezsiniz. Kesinlikle Bitcoin, Ethereum, B N B, Solana, Cardano veya Polkadot gibi projeler bu rallide büyük kazanç fırsatları sunacak. Ancak her zaman dikkatli olmayı ve risk yönetimi yapmayı iyi bilmelisiniz. Doğru stratejilerle bu ralliyi fırsata çevirebilir ve finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız Rocky Tech kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.